Ay kız. Ay kız. Ay kız korkuyor. Çalışmalarımız başladı inşallah arkadaşlar. Hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Ay kızın tepkileri çok farklı. İlk defa böyle bir araç gördüğü için korkuyor. Bak bak bakışlara bak. Bak. Yani oturdu onu izliyor. Al hadi al al. Tavşana verecektim de. Sebeplerin hadi. Oğlum bağcığımla ne istiyorsun? Gözünü sevdiğimin ya. Bak ya. Al bunu ye. Aferin. Aferin. Maşallah. Tipsizler sizi. Tamam. Yemeyeceksen bırak. Gel. Hı. Ye bakalım hadi. Sevmedin mi? Tipsiz seni, tipsiz seni, tipsiz. Ot var bak. Al. Sana mı geldi o?
Gel, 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 gel. Maşallah maşallah, tamam, sömürdün hayvanı. Maşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, bugün hem sağım hem de yavruları anneleri de buluşturacağız. Şöyle salalım. Burada burada, alo gel. Burada burada. Gel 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 gel. O değil oğlum, hepiniz üşüştünüz. Herkes annesini tanıyor. Gel gel, ananı bulamadın gel. Maşallah subhanallah. Evet, üç tane hayvanı sağdığımızda net üç litre süt aldık arkadaşlar. Bunun yanı sıra da yavrulara da gördüğünüz gibi bu şekilde. Anne zaten son sütünü de salmıyor. Görmüş olduğunuz gibi üç yavrunun da karnı birazdan doyacak. Bugün de sizlere böyle parça parça video çekeyim istedim. Ee, ekip zaten zemin etütü için gelmişti. Ee, bakalım inşallah bir on on beş yirmi güne kadar projeler onaylanınca da e, yerimizi yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Görüşürüz.